Türkiye'nin en prestijli güzellik yarışmalarından biri olan 1952 Türkiye Güzeli yarışmasının birincisi Gelengül Melek Erman hayatını kaybetti. 1933 yılında dünyaya gelen Erman, 1952 Türkiye Güzeli yarışmasının birincisi olmuştu. Türkiye'yi 1952 yılında Los Angeles'ta Long Beach sahilinde ilk kez düzenlenen Miss Universe'de temsil etti. Dünyanın 30 ülkesinden gelen güzellerle yarışan Gelengül Melek Tayfuroğlu bu yarışmada derece alamadı. O dönem çıkan bir gazete haberinde 1952 Türkiye Güzeli jürinin istediği gibi gülemediği için Amerika'da derece kazanamadı diye bir başlık atmıştı. Ama Türk halkının gönlünün birincisi olmuştu. Güzelliği Türkiye'nin gündemindeydi. O dönemde birçok tabuyu yıkarak yarışmaya katılmıştı. Duru güzelliğiyle dikkat çekmiş ve o dönem Türk kadınının gücünü bir kez daha göstermişti. Öte yandan o günlerde Vatan Gazetesi'nin ilavesinde çıkan bir haberde ise şunlar yazılıydı. Gelengül'ün bir asil hareketi. Türkiye Güzellik Kraliçesi Kore'deki kahramanlarımıza Amerika'dan hususi merasimle bayram şekeri yolladı. Öteki güzellerle de iyice ahbap olmuş. Fransız güzeliyle aralarından su sızmıyormuş. Orada herkes birbirine rakip olduğu halde candan bir dostluk, arkadaşlık havası yaratmışlar. Nihayet seçimler yapılmış, neticeler bildiğimiz gibi çıkmış. Gelengül de bu yüzden sonsuz bir üzüntüye düşmüş. Ama ne çare, her şeyi olduğu gibi kabul etmeli. Büyük bir iddiam yoktu zaten diyor. Hiç olmazsa memleketimi gururla temsil ettim. Bütün Amerikan gazetelerinde Türkiye ve Türkler hakkında sitayişler dolu yazılar çıktı. Benim için en büyük mükafat budur. Gelengül'e çok zarif bir kupa hediye etmişler. Beyaz kaide üstüne altın kaplama kanatlı bir kadın heykeli. Long Beach şehrinin kadife bahfaza içinde de altın anahtarı. Çok değerli bir altın saat de vermişler. Dönüşte New York'a uğradığı zaman Kore'de çarpışan kahramanlarımıza bayram şekeri yollamak istemiş. Paketleri Birleşmiş Milletler'in Silahlı Kuvvetleri namına her biri beşer yaralı iki Kore gazisi teslim almış. Gelengül'ün bu jesti New York'ta o kadar beğenilmiş ki kutulara şekerlerin verilmesi sırasında küçük bir de merasim yapılmış. Anlayacağınız Gelengül Hanım o günlerde çok popülermiş. Hatta Birleşmiş Milletleri de ziyaret etmiş. Rus annesinin ısrarıyla yarışmaya katılan, güzelliğiyle dikkat çeken Tayfuroğlu İstanbul'a geldiğinde film çekimi için yönetmen Hürrem Erman'la tanıştı. 1954 yılında nikah masasına oturdular. Eşi Hürrem Erman, sinemacılar döneminin en önemli yönetmenlerinden Lütfi Akad'ın filmlerine Yapımcılık yaparak Türk sinemasında yeni bir dönemin açılmasını sağlayan isimler arasındaydı. Atıf Yılmaz, Memduh Ün, Orhan Aksoy gibi ünlü yönetmenlerle çalışan Erman, film ithalatçılığıyla birçok yabancı filmin Türkiye'ye gelmesini sağlayan isim olmuştu. Erman yapımcı olarak Vurun Kahpeye, Lüküs Hayat, Hıçkırık, Ak Altın, Karacaoğlan'ın Kara Sevdası, Kezban Roma'da, Gelin, Düğün, Diyet, Fatma Bacı, Gökçe Çiçek gibi Türk sinema tarihinin köşe taşı olarak nitelendirilen birçok filme yapımcı olarak imza attı. 1990 yılında 9. Uluslararası İstanbul Film Festivali'nde onur ödülüne layık görülmüştü. Güzelliği dillere destan olsa da güzelliğiyle konuşulmak istemeyen Gelengül Ermansa o dönem eşinin destekçisi olarak hayatına devam etmek istedi. Fuat ve Nail adında iki de çocuğu oldu. Belki de en iyisini yapmıştı. O dönem Yeşilçam'a giren pek çok sanatçı ne yazık ki büyük vefasızlıklar yaşamış, zorluklara katlanmıştı. En azından Gelengül Erman ailesiyle sevgi dolu bir ortamda huzurlu bir yaşam sürebilmişti. Eşi Hürrem Erman 8 Mart 2003'te kalp krizi sonucu vefat etti. Cenazesi Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi. Eşinin kaybından sonra bir nevi hayata küsüp kendini çocuklarına ve ailesine adamıştı. 90 yaşındayken 9 Ocak Salı günü Cihangir'deki evinde yaşa bağlı sebeplerden aramızdan ayrıldı. Teşvikiye Camii'nde düzenlenen cenaze namazında çocukları, torunları ve sevenleri vardı. Gelengül Erman'ın büyük oğlu Fuat Erman, cenazede Demirören Haber Ajansı muhabirine verdiği röportajda Türkiye Güzellik Kraliçesi seçiliyor ve Amerika'ya gidiyor. Amerika'da bulunuyor, fotoğraflar var, çiçekli arabalar falan geçiyor. Oradan sonra Türkiye'ye dönüyor. Amerika'da bir derece almıyor. İlk güzellik yarışmasına seçildikten sonra Türkiye'de bir demo film yapılıyor. O filmi babam çekiyor. Orada tanışıyorlar. Arada bayağı bir yaş farkı var. Kendisi ben çok gencim, evlenmem diyor. Onun üzerine annesi ısrar ediyor. Annesi Rus. Sonradan babamla evleniyor. Film dünyasına pek girmiyor. O dönem gereği ev kadını olarak devam ediyor. Elinden birçok şey gelirdi. Mutfağı kuvvetliydi, örgüsü kuvvetliydi. Babamın vefatından sonra biraz çekildi. Hareketli olamadı. Zorla dışarı bile çıkaramadık. Öyle bir yas dönemi yaşadı. Film dünyasına yakın oldu ama hiç içine girmedi. O sektörde de saygın birisiydi. Her erkeğin arkasında bir kadın vardır. Çocuklarıyla ilgili bir anneydi. İş kadını olmadığı için bütün ilgisini oraya veriyordu. Birlikte iyi gezdiler. Film çekimleri için dışarı gittiler diye konuştu. Sözlerine devam eden Fuat Erman, güzelliğinin konuşulmasından çok rahatsız olurdu. Ya siz güzellik kraliçesi deseniz hemen geçiştirirdi. Onda da sanırım şunun etkisi var. Annesi oraya da zorlamış. Hem evlenmeye hem güzellik yarışmasına. Evlenmezsen ben evden gidiyorum demiş annesi ve gitmiş dedi. Gelengül Erman kılınan cenaze namazının ardından Aşiyan mezarlığına defnedildi.
Biz de Gelengül Erman'a Allah'tan rahmet, acılı yakınlarına sabır diliyoruz.